Haydi bismillah. Yayındayım lan. Oğlum yayındayım neyse. Aa, araba desenli. Neyse yok. Vardır inşallah. Bakayım. Yokmuş. Oyun kasıyor bayağı bir. <clears throat> Valorant denemesi yaparız bir olmazsa. Araba desenlerini yapmayı unutmuşum. Aa, ben onları da unuttum. Azıcık silahları yaptım o kadar. Ay ben kafamı. Dur bakayım. Yayın çok kasıyor ya. Yayını kapayabilirim. Neyse. Oğlum bu ne? Çok kasıyor oğlum. Ben öyle kasacağını düşünmemiştim. Haydi motosikletle bir şov yapalım. Hangi şanslı bir yanına gelecek lan? Oğlum oyun çok kasıyor. Bununla beni oyundan atar vardı. Oyunu yayını kapatsam mı direkt? Neyse.
Cevadeydim. Maç sonunda maça gideceğim.